Zengin insanlarla nasıl tanışırsın? Yani zengin insanlarla nasıl tanışırsın videosu. Selamlar, ben Atakan. Incheon'dan merhaba arkadaşlar. Zengin insanlarla nasıl tanışabileceğiniz hakkında size bilgiler vereceğim bu videoda. Şu anda Amerika'dan insanlar tanıyorum, Kore'den, Güney Kore'den tanıyorum. Zaten Kore'de yaşıyorum şu anda ve Kore'de birkaç yıl yaşayacağım. Çünkü e-ticaret için çok güzel bir memleket gerçekten ve sıcakkanlı insanların bulunduğu bir memleket, bir ülke diyebilirim. Onun haricinde dünyanın birçok ülkesinden ama zengin ülkesinden gidip bir Afrika'da bir adam tanımıyorum tabii ki. Avustralya, Yeni Zelanda, İngiltere, Amerika, Kanada birçok ülkeden veya Avrupa'nın birçok ülkesinden zengin insanlar tanıyorum. Neyse, benim çevreme geçelim. Zengin insanlarla nasıl tanışabilirsiniz? Şimdi benim bu konu hakkında farklı stratejilerim var. Ben zenginlerle değil de yurt dışındaki insanlarla tanışmayı öğreteceğim size. Siz yurt dışındaki insanlarla tanışıp veya Türkiye'deki siyasi partideki bazı insanlarla tanışıp veya yurt dışındaki siyasi parti tamamen size kalmış. Sonrasında yavaş yavaş zenginlere doğru adım atacaksınız. Çünkü çevre çevreye çeker arkadaşlar. Türkiye'de bir partiden bir abimizle tanıştım. Kendisi gazeteciydi ve haber sitesi kurdurdu bana. Kurdum sitesini, sonrasında teslim ettim. Beni bir akşam yemeğine davet etti. O zamanlar Maraş depreminden sonra Ramazan olmuştu. İlk Ramazan'dı. Gittik işte lüks bir otelde güzel bir akşam yemeği gibi bir şey olmuştu. Orada otel sahipleri falan, yani bayağı zengin insanlar vardı. Dediğim gibi çevre çevreye çekiyor. Zengin insanlarla tanışacaksanız siyasiden, yurt dışında yaşayan normal insanlardan mesela tanışın. Yavaş yavaş çevrenizi arttırırsınız. Şimdi size daha çok dediğim gibi siyasi partiden insanlarla tanışmayı anlatacağım. Sonrasında yurt dışından birkaç insanla nasıl tanışabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle beceriniz ne? Ben video editörlüğünü biliyordum. Grafik tasarım biliyordum. Böylelikle yurt dışından, Amerika'dan insanlarla tanışmak istedim. Ergün Can abiyle tanıştık. Kendisi South Lake Tahoe'da yaşıyor. Kaliforniya'da yaşıyor yani. Musab abiyle tanıştık. Güney Carolina'da yaşaması lazım. Raleigh veya Cary'de yaşıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam ama Kuzey Carolina'da olabilir, bilmiyorum. Onun haricinde birçok ülkeden, işte İngiltere'den Metin abiyle tanıştık falan, yani hepsi de gerçekten başarılı insanlardı. Dubai'den Ahmet abiyle tanıştık. Kendisi benim mentörüm oldu sonrasında. Kamerayı bilerek çevirdim. Arkamdan birkaç kişi geçiyordu. O yüzden devam ediyoruz. Kendisi benim zengin olma yolumda gerçekten bana çok destek çıktı. Ben milyoner değilim. O yüzden kendimi zenginliğe nitelendirmiyorum ama bayağı destekçimdi benim. Şimdi ben video editörlüğünü ve grafik tasarım biliyordum. Dedim ki ben Amerika'dan niye insanlarla tanışamıyorum ve video editörlüğü yapıyorum ama TL kazanıyorum. Ben dolar bazlı para kazanmak istiyorum dedim. Sonrasında bir karar verdim arkadaşlar. YouTube'a Amerika vlog yazarak Amerika'da yaşayan Türklerin çektiği, Work and Travel'a gidenlerin, ne bileyim Erasmus'ta Avrupa'ya gidenlerin YouTube'a çektiği videoları düzenlemeye başladım. Başlangıçta sadece çeviri yapmak için ücretsiz düzenliyordum. Adım adım ilerledim.
자기 거 사줄 센스는 없냐고 해서 내가 없어 이랬어.
Sonrasında Musab Can abi bana para verdi. Dedi ki olur mu öyle şey? Sen ücret almalısın. Musab Can abi bana para verdi. Ben dedim ki çok güzel. Dolar bazlı kazandığı için bana yüksek bir para veriyor. Ben dedim bu işten para kazanabilirim. Hem çeviri yapmaya başladım hem de para kazanmaya başladım. O şekilde düzenliyordum. Aynı şekilde teslim ediyordum kendisine. Videoların resimlerine kadar, videonun başlıklarına ve açıklamalarına kadar, etiketlerine kadar ben yapıyorum. Böyle olunca ne oldu? YouTube hakkında deneyim edindim ve YouTube'da nasıl başarılı olunur, nasıl bir kanal büyür bunu öğrenmiş oldum. Böyle ilerledi. Onun haricinde Ben böyle çevre yaptım. Yani kendilerine nereden ulaşıyordum? Mailden veya biyografilerine, açıklamalarına ekledikleri, kanal hakkında kısmına ekledikleri Instagram adreslerinden ulaşıyordum. Bir güzel bir metin ayarlayıp yazıyordum. Veya bazen yorum bile yapıyordum. Diyorum ki abi sana Instagram'dan mesaj attım, bakar mısın video editörlüğü hakkında. Bu şekilde oldu. Sonrasında çevre edinmeye başladım ve böyle yurt dışında yaşayanlarla tanışmaya başladım. Peki nasıl siyasetçilerle tanıştım? Mesela örnek vereceğim. Zafer Partisi, Esenyurt Gençlik Kolları falan fistan. Bu tarz hani sayfalara mesaj atın. Deyin ki ben sizin grafik tasarımınızı yapmak istiyorum. Grafik tasarım yapa yapa o partideki insanlarla tanışıyorsunuz, videolarını düzenleyerek ilerliyorsunuz ve daha sıkı fıkı böyle yakınlaşıyorsunuz ve çok güzel de çok güzel çevre yapabiliyorsunuz. Zaten geri kalanında onlar size yardımcı oluyor. Diyor ki bak diyor hani böyle bir buluşma, akşam yemeği var, gelmek ister misin? Ne bileyim bak seni şununla tanıştıracağım, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Böyle adım adım ilerliyorsunuz. Ben size siyasetçilerle tanışmayı, yurt dışındaki insanlarla tanışmayı öğretmiş oldum. Böyle insanlarla tanışabilirsiniz arkadaşlar. İnsanlarla tanışmak kolay. Bakın, tecrübe ve deneyim istiyor gerçekten. Konuşabilmeniz lazım. Ve gerçekten zengin biriyle tanışacaksanız bol bol onu dinleyin. 50 tane şey söylemeyin. Adamı bir dinleyin. Çünkü zenginler konuşmayı seviyor. Gerçekten anlatmayı seviyorlar, konuşmayı seviyorlar. Size bir şeylerden bahsetmeyi seviyorlar. İnsanlar bunu seviyor. Bu yüzden zenginleri dinleyin mutlaka. O zaman hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.